Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDayy'de Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. En son bol bol craft yaptık. Malzeme topladık. Inventory'e yeni bir şeyler eklenmiş. Ne eklenmiş? Hemen bir bakalım. Bunlardan sadece bu Scrubber Lens'ten sadece 5 tanesi bir kutuyu doldurabiliyor. Bak bir sürü de Strider Lens varmış. Scrubber Lens varmış. Birçok şeyimiz varmış. Mesela burada bir şey varmış. Coil, Weapon Coil diye bir şey varmış. Bu ne işe yarıyor acaba? Burada da jump zımbırtısı varmış. Bir tane skill point'imiz gelmiş. Ama bunlar artık bundan sonra sadece... Aa bir dakika, bu varmış lan. Bunu da alalım. Hayvan sırtına giderken toplayabiliyormuşuz bunu. Ama henüz hayvan sırtına binmiş değiliz. Onun için şimdi hayvan sırtına bineceğimiz sanırım göreve doğru gidiyoruz. Öyle tahmin ediyorum. Şu arkadaki müzik niye gıy gıy bir müzik ya? Daha güzel bir müzik olabilirmiş. Şunu şöyle arkasından gidip bir tane saplayalım abi.
Okay, here it goes. Come on, come on.
He. Aa bir dakika lan.
It worked. It's not hostile.
Oha, atım oldu.
There we go. That a boy. Yeah! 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 Ride!
Ha, vurabiliyorsun da. Çok iyi. Ama bir dakika.
<laughs> This Strider is fast!
Sen burada kal.
<laughs> This beats walking.
Z'ye basarak çağırabiliyormuşuz. Tamam. F. Uh-oh.
I should try overriding other kinds of machines. Probably can't ride them all, but I might find a use for them.
Oo. Oha. Aa, bizimle birlikte savaşıyordu bu. Çok iyi. Tek yapmamız gereken dibine gidip şey yapmak. Çökmek. Bir dakika ya. İyi, artık atımız var. Öyle bir özelliğimiz oldu. Ama ben şeyi merak ediyorum. Craftlarda yapmayı unuttuğumuz ne kaldı? Bir ona bakalım. Mesela bunu yapabiliyorum. Bu zaten fullmüş. Hala bir balık avlamamız gerekiyor. Harika. Metal lazım. Metal kesin lazım. Tavşan lazım. Metal lazım. Tavşan neyi lazım? Kemiği. Tavşan kemiği lazım. Metal lazım ve balık lazım efendim. Onun için nehir kenarında gezmeye devam edeceğiz. Gel bakayım evladım. De düldülüm.
O bir tilki. Tilkiye ihtiyacımız yok bizim. Suyun içine girebiliyorlar mı? Vallahi giriyorlar. Aha balık. Dur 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 dur. Hemen balık avlamamız lazım. Bu ne oğlum? Dur bakalım şey yapalım. Şuraya bir çıkalım. Şeyi çağıralım. Z, F ile çağırıyordu değil mi? Evet geldi. Aferin oğlum, benimle takıl. Seni yanımda böyle köpeğim gibi gezdireceğim. Amacım şu an sana binmek değil çünkü... Aha balık. Abi bundan da et çıktı ya. Et istemiyorum kardeş balıktan. Deri istiyorum, deri. Şu an craft yapmayla uğraştığımız için hiç şeyle uğraşmıyorum arkadaşlar. Metal de toplayalım bu ara. İndir Legolas onu. Ha kaçtı. Tam benim de takıl. Oha. Headshot. Balık aramaya devam. Bu ara metal aramaktan da geri kalmıyoruz efendim. Şuraya bir seviye yapalım. Kardeş bu adamlar hala niye oradalar lan? Dur bakayım bunların quest'i duruyor mu hala? Bir bakalım. Ana görev tamam tamam tamam. Tutorial. 18 level'da açılacak tutorial'larımız varmış. Onlara gerek yok. Rıp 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 rıp. Makinayla bir teste gideceğiz. Var'la konuşmamız lazımmış. Gel oğlum. Bir dakika ya. Bu ne? Bu ne? Neyse. Abi biz sanki şeyle daha hızlıyız. Yürüyerek daha hızlıyız gibi. Bu belki uzun mesafede falan işe yarıyordur. Ne olmuş lan burada?
Whoa!
Abi çok iyi durmuyor mu? <laughs> Robot atımız var. <laughs> Ne yapıyorsunuz le burada?
All that screaming and the blood.
Bu kadar kan ve çığlık niye?
Well,
Bugünlük bu kadar yeter diyor.
soon enough.
Nereye gidiyoruz şimdi? Görevimize gidelim be. Acaba kaplan falan da kendi tarafımıza geçebiliyor muyuz? Böyle dev yaratıkları. Onları sürdüğünü düşünsene. Çok iyi olmaz mı? Aha.
<laughs> Look out below!
Ya kardeş hiçbir şey çıkmıyor la bunlardan. Et çıkıyor. Et istemiyorum ki ben. Deri istiyorum. Balık, cici balık. Bak kaç tane balık avladık, birinden kemik çıkmadı. Balık kemiği ne anasını satayım? Kılçık o. Orada hindi var. Ne yapayım ben hindiyi? Şu hindiyi avlayalım la. Ya da boş ver. Avlasa mıydık? Ha, tavşan var bir tane. Bir tavşan kemiğimiz oldu. Hiçbir şey çıkmadı. Şurada bir şey var. Ne o? Tavşan mı? Hindiymiş. Sevgili hindi, kaçma benden lütfen. Kal orada. Acele etme, acele etme. Hayır. Uslu bir hindi ol. Ve kafanı mızrağa ye. <laughs> Yalnız güzel malzeme topladık ha.
You're not gonna like this.
La kardeş yardım etsene. Çok iyi. Aa, bir tane daha varmış. Bizim şey bozuldu. Robotumuz bozuldu galiba. Gelseydi bana doğru iyi olurdu o. Mızrağı saplardım. Ay ay. Ömrümüz böyle geçecek bu oyunda galiba. Malzeme topla dur, malzeme topla dur, malzeme topla dur. Gel oğlum, gel. Gel atım. Bir bakalım craft için yeterince malzeme toplamış mıyız? Ne kadar metalimiz var bizim? Bakalım. Metal, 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 metal neredesin metal? 33. Ama bu keskin, bu mu? 33 değil mi bu? Doğru değil. Doğru bakıyorum. Şunları satalım be. Gidelim de bunları satalım. Şimdi nereye gidiyoruz? Hurra. Yok be, hızlı gidiyormuş. Hakkını yedik. Aha balık. Onunla çıktı. Çıktı. Harika. Dur dur dur, çıktı iyi. Çıkmayacak diyordum ama çıktı bu sefer. Kaç tane balık kestik abi, çıksın artık. Vallahi tilt oldum ha. Güzel. Balık kemiği sonunda bulduk abi. Şöyle bir bakalım etrafta. Vallahi bir tane daha var. Şu balık değil mi? Başka var mı? Vallahi var.
Onu yakalayamadık kardeş. Çok uzakta. Bundan bir şey çıkmadı. Oğlum burası balık cennetiymiş lan. Sabahtan beri balık arıyoruz. Meğer buradaymış balıklar. Bunların bir yeri olduğu belliydi zaten. Şimdi bu sudan çıkmamız lazım. Şuralardan bir yerden tırmanarak çıkılıyordur herhalde. Bakalım. Vallahi yok. Çıkılacak yer de yok. Ne yapacağız? Ha varmış. İyi.
And there's the rain.
Yağmur geldi. Hadi buyur. <laughs> Ya. Var ya tilt oldum şu an ha. Orada düştüm ya. Acayip gıcık oldum. Ama değdi. Evet, hem kemik aldık hem şey aldık. Deri aldık. Harika. Şimdi geliş craft'ımızı yapabiliriz kardeş. Bu neymiş? Tamam. Yeni malzemeler geldi. Onu mu söylüyorsun? Evet. Şimdi craft'a geliyoruz. Şuraya geliyoruz. Bu değil. Bu değil. Bak görüyor musun? Sadece metalimiz eksik şu an. Abi neredeyse her şeyi tamamladık ya. Metalimiz de tam olsa tamamdır. Evet, metalimizi geliştirmemiz gerekiyor. Burada neler varmış mesela? Bir dakika, bunlar zaten tuzak. Bunları istemiyorum. Bu değil istediğim şey. Bunlar da silah üretimi. Buna da gerek yok. Evet. Harika. Metal yok. Bir tane fare kemiği istiyor. Hayda, şimdi fare aratacak bize. Ya oyun. O neymiş ya? Yaratık gibi bir şey var orada. Ne o? O ne lan? Evet yavrum aslanım. Islık çala çala gezeceğiz bundan sonra. Şimdi yapmamız gereken en önemli şey abi.
Dur bakalım. Yolumuz bu tarafta. Evet, ana göreve gitmeden önce hop yavaşla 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 yavaşla. La yavaşla. Kardeş bir yavaşla. Dursana la. La dur dur kardeş. La dur. Heh. Kardeş dur la. Durmuyor ki. Neyse. Efendim videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video ana görevle devam edeceğiz. Bu kadar craft yeter. Bayağı uğraştık. Bayağı bir şey yaptık. Bundan sonra artık malzeme geldikçe craft yaparız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.